Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, bugün burada Elazığ'da görev yapan basın mensuplarıyla hem tanışmak hem de sağlık camiasına ait bazı sorunları dile getirmek için toplandık. Bugün kahvaltımızı yaptıktan sonra sağlık camiamızda yaşanan sıkıntıların bir kısmını dile getirdik. Özellikle göreve geldiğimiz 15 Kasım 2025 tarihinden itibaren Fethi Sekin Şehir Hastanesi Başhekimine yaşanan sorunlarla ilgili sunduğumuz dosyayı, Sağlık Müdürlüğü'ne periferde yaşanan sıkıntılarla ilgili sunduğumuz dosyayı dile getirdik. Oradaki maddelerin ve sağlık çalışanlarının her türlü sorununda birebir yanında olacağımızı, ilettiğimiz sorunların çözülene kadar mücadeleye her platformda devam edeceğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Hepinize bugün buraya katıldığınız için teşekkür ediyor. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah yetkili sendika olmak için gayret edeceğiz. Sağlık çalışanlarının her biri bizim için kıymetli. Hepsinin her türlü sorununda yanında olacağız. Sorunların çözümü için mutlaka mücadele edeceğiz.